Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz? Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. GÖNEN'E 4 kilometre mesafede çok güzel bir yerdeyiz. 5000 metrekarelik bir yerin içindeyiz. Köyün hemen kenarında imara 10 metre bir yeri var ama imar yok burada. Karşımız mezarlık, mezarlık manzaralı. Etrafı böyle telle çevrilmiş. Bakın arkadaşlar. Yanlarında evler var ama bizim yerimizde imar yok. Gel Barış, şimdi şöyle bir girelim. Bakın. Telleri çekilmiş. Gönen'e yakın yerde hayvancılık yapmak isteyenler için, hobi bahçesi yapmak isteyenler için süper bir yer ya. 5 dönüm, tam 5 dönüm değil mi?
Tam 5 dönüm.
Tam 5000 metrekare. Hemen Gönen'le bisikletle yürüyüp geleceksiniz buraya. Bisikletle. Etrafı böyle komple 5 dönümün etrafı telle çevrili. Karşımız Gönen. Gönen'in en güzel köylerinden bir tanesi. Toprak yapısı çok güzel. Hiç taş falan yok. Bakın hayvan gübresi atılmış tarlaya. Çok güzel burada bağ olur, bahçe olur. Burada su da var. Bakın zaten şurada da hemen köy çeşmesi var. Üst tarafımızda. Yer çok güzelmiş. Dümdüz bir yer ya. Az kapatsana.
Evet.
Evet arkadaşlar. Yer gerçekten güzel. Yani fiyatını açıklamalarda yazacağız. Yer köyün de dışında çok güzel bir yer. Hemen alt tarafımızda asfalt zaten. Asfaltla yerimizin arasında bir parsel var. Yerimizin resmi kadastro yolu var. Süper bir manzara var. Güzel bir konumda.
10 numara 5 yıldız bir yer. Bir de imar olsaydı çok güzel olurdu ama imar buraya gelir. Yani beklenirse imar buraya gelir. Şöyle bir şey de yapılabilir. 5 dönüm üzeri olduğu için buraya meyve bahçesi yapılarak bağ evi ruhsatı alınabilir. Gönen'e yakın mesafede yer isteyenler için çok ideal bir yer. Toprak yapısı güzel. Etrafı telle çevrilir. Şuranın zaten telle çevirmek 45-50 bin lira arkadaşlar. Yani metresini şu anda 150 liraya yapıyorlar. Her direk arası aşağı yukarı 2,5-3 metre. Bakın hesabını siz yapın. Galvanizli teli çekilmiş. Üstüne 2 sıra 3 sıra dikenli teli çekilmiş. Direk boyları güzel. Yani <clears throat> yer güzel. Parası olan için hiçbir şey değil. Parası olmayan için zaten ucuz yerde çok para. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak Taha Emlak izleyicileri. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin, 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Böyle güzel yerler fazla çıkmıyor. Fiyata takılmayın. Çünkü önemli olan sizin içinizin alması, içinizin ısınması. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.